Ve gelen tweetler vardı. O tweetleri bir kez daha yenilemek istiyorum. Ee, Sayın Bayram Kaplan sormuştu, demişti ki dün Şanlıurfa'yı Maraşlılar kurtardı diyenlerin arasında eski Ülkü Ocakları Başkanı da vardı.
Evet.
Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sayın Hüseyin Gülaçar sormuş. Zamanında Urfalı bir e, kardeşimiz Maraş'a aday olmuş. Maraşlılar partiyi basmış, geri çekmişler. Sayın Özyavuz çok haklı e, e, demiş e, gelen tweet. E, bir sonraki tweetimiz Mustafa...
Ben Hüseyin kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ondan önceki soruya da cevap vermek istiyorum. Ee, dün bir herhalde e, seçim bürosu veya bir e, spor kulübünün açılışı vardı bana e, tahminimce. Orada bir e, şeyden bahsetmişler, ülkü ocaklarından herhalde. E, şimdi ülkücünün eskisi yenisi olmaz. Bir defa bunu herkesin bilmesini istiyorum. Ülkücü ülkücüdür. Ülkücü gibi yaşayan, o felsefeyle büyüyen insan her zaman ülkücüdür. E, fakat bizim Şanlıurfa e, İl Ülkü Ocakları Başkanımız e, şu anda bildiğiniz gibi Mustafa Nargülü. O kardeşimiz de e, çok önemli hizmetler yapıyor şu anda Urfa'da. E, geçen dönemde e, Emin Özkutlu kardeşimiz Ülkü Ocakları Başkanıydı. Ben iki tane Ülkü Ocakları Başkanı'yla çalıştım il başkanı olarak. E, her ikisi de birbirinden değerli kardeşlerimiz. İkisi de genç, faal e, ve özellikle Ülkü Ocakları Eğitim Vakfı'nın amacı e, doğrultusunda e, görev yapan kardeşlerimiz. E, bizim Ülke Evleri e, diye bir projemiz var biliyorsunuz. E, geç, geçen dönem dershane e, olarak başlattık. E, bu dönem biraz daha e, yeni gelen kardeşimizle Mustafa Nargülü ile beraber kapsamını e, daha da genişlettik.
Evet.
E, şu anda bizim e, dershanemizde elli altı tane kız öğrencimiz, yirmi tane de erkek öğrencimiz e, üniversiteye hazırlık e, eğitimi görüyorlar ve e, bedava görüyorlar. Yani hiçbir kuruş, hiçbir lira para ödemeden görüyorlar. Onun yanında yine e, ek bir e, binada, aynı binanın üst katında e, otuz yatak kapasiteli de e, yatılı bir e, yurdumuz var. E, İl dışından gelen ve Urfa'da e, mali durumu iyi olmayan e, kardeşlerimizi orada barındırıyoruz. Bu e, büyüyerek gidecektir. Ülkü ocaklarımızın çok güzel e, faaliyetleri var. E, yani e, geçmiş dönemlerde e, görev yapmış bir arkadaşımızın bir açılışa katılması veya gitmesi de bizim için çok fazla şey değil. Çünkü orada e, bir açılış zaten kendilerinin dediği gibi ve açılan yerinde seçim bürosu olmadığını biliyorum zaten. Bir spor faaliyetine dayalı bir şey açılmış ve amacı dışına çıkartılmış. Onun için kendilerine de bu sorularından dolayı teşekkür ediyorum.